Merhaba arkadaşlar, yeni bir günden herkese merhaba. Bu benim kendi fikrim kanalının 5. videosu oldu. Ayrıca de bugün günlerden kitap serisinin ise 4. videosudur. Arkadaşlar, bugün ele alacağım kitap Sabahattin Ali. Yine yaz aylarında sıkılmayın diye kitap önerilerim devam edecektir. Kuyucaklı Yusuf 26 TL'ymiş arkadaşlar. Yaklaşık bu fiyatta, çünkü bu kitap da çok pahalı değil. Sabahattin Ali zaten çok iyi bir yazar. Ayrıca eğitmen de diye hatırlıyorum. Farklı dil, birden fazla dili de var. Şimdi tam olarak kesin bilmiyorum onları ama araştırdığıma göre öyleydi. Kuyucaklı Yusuf. Kuyucak arkadaşlar bizim Aydın'da bir ilçemiz. Türkiye'mizin ilçesi. Yani zaten Yusuf da oralı. Kitabın sonu kimimize göre güzel, kimisine göre kötü. Ama gerçekten çok güzel bir edebi dille yazılmış. Eşkıyalar basıyor diyeyim. Ondan sonra merakını siz uyandırın. Size merak uyandırayım. Köyü eşkıyalar basıyor. Ondan sonra merakını size uyandırdım. Kitap almak isteyenler alsın, gerçekten çok iyi bir kitap. Dediğim gibi zaten Sabahattin Ali iyi bir edebiyatçıdır. Kitapları var zaten. Kürk Mantolu Madonna olsun, Kırlangıçlar olsun, birçok kitabı var. Kuyucaklı Yusuf da bunların iyi bir ve ortaokul ve lise öğrencileri için de iyi bir kitaptır. Önerilerim devam edecektir. Videoyu yararlı bulduysanız abone olmayı unutmayınız.